Şimdi arkadaşlar, şimdi bu Fenerbahçe maçı. Önce bu kardeşi gösterelim, bu kardeşleri. Fenerbahçeli taraftarlar.
Salai. Mia Zayt. Mia Zayt'tan Samet'e.
Şimdi bu Fenerbahçeli arkadaşlar. Bir de Beşiktaş da yine aynı şekilde. Dün Beşiktaş grubu çarşıda. Çarşı bu arada şeyden de yardırıyor. Ee, Twitter hesabından da yardırıyor yani. Bir de tabii şey beste falan gibi bir şey de var. Neydi? Yalan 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 dolan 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 yirmi sene oldu istifa ulan diye. Ee, yani kısacası bu ülkenin insanları işte orada spora gitmişler, futbol izliyorlar falan filan, toplanmışlar. Son deprem olaylarından sonra e, hükümete, yani sorumlu olarak gördüğü insanlara, ki sorumlular, tepkilerini gösteriyorlar. Hakaret yok, suç yok, yasa dışı hiçbir şey yok. İnsanlar tepkilerini gösteriyor gibi. Ee, ondan sonra vay efendim bu sosyal medyada konuşulmaya başlandı. Şu taraftar şunu dedi, bu taraftar bunu dedi falan filan. İnsanlar da buna destek verdiler. Sebebi çok basit. Sebebi çok basit. İnsanlar sizleri sorumlu olarak görüyor ki siz sorumlusunuz. Ki bugün Erdoğan dahi bunu doğruladı, ilk günlerde istediğimiz gibi hızlı çalışamadık diye. O Twitter'daki köpekler vardı ya, her şeyin yüzde yüzlük böyle iyi dört dörtlük olduğunu falan iddia eden. Erdoğan dahi çıktı, istediğimiz gibi hızlı değildik ilk günlerde dedi. E, helallik istedi. Yani bu artık kanıtlanmış, herkesin kabul ettiği, göz önünde olan bir şey. İnsanlar da buna karşı, şimdi birazdan ona da bakacağız zaten, tepkilerini dile getiriyorlar. <coughs> Bu kadar basit. Onun üzerine Devlet Bahçeli Bey çıktı.
Türkiye'miz son yüzyılın en büyük deprem felaketiyle mücadele halindeyken Fenerbahçe Konyaspor futbol müsabakası esnasında tribünden istifa sloganlarının atılması sorumsuzluk ve şuursuzluktur. Tam olarak şuurlu bir vatandaşın yapacağı harekettir. Vatandaşın sorumluluk almasıdır bu. Sizin gibi en ufak ee, tepkide dahi insanları tehdit eden, insanları suçlayan, yeri geldiğinde terörist yerine koyan e, insanlara rağmen bu insanlar fikirlerini belirtiyorlar. Ve bir gün iyi bir gün kötü, hiç önemli değil. İyi, iyi ya da kötü. Aman işte birisi Recep Tayyip Erdoğan dedi, birisi istifa dedi, hiç umurumda değil. Fikirlerini belirtiyorlar. Bu kadar basit. Tam olarak sorumlu, şuurlu vatandaşın yapacağı harekettir bu. Suç var mı? Suç da yok. Yıllardır birilerinin böyle kendi kafalarından düşman uydurup vay şunlar şöyle bunlar böyle falan demesinden yıktık, yıldım artık, bıktım kardeşim, yeter de. Ama şu terörist, şu zillet, şu böyle, ne teröristiz ne zilletiz. Ben bir Türk vatandaşıyım. Vatanımı, milletimi seviyorum, ülkemi seviyorum, zarar görmesini istemiyorum. Bunun için de zarar gördüğünü düşündüğüm anda tepki gösteriyorum. Terörist arayacaksanız gidin sağınıza solunuza bakın, oralarda arayın. Ben düz vatandaşım kardeşim. Benim Fethullah Gülen'le fotoğrafım yok. Benim Abdullah Öcalan'la da fotoğrafım yok. İkisinin de anasını sikeyim hatta. Yani çok e, emin olmak istiyorsanız bu durumdan. Terörist aranacaksa gidiniz şu çevrenize falan bir bakınız. Ya da zillet millet arayacaksanız yani illa. Devam ediyor Devlet Bey. Diyor ki bugün oynanacak Galatasaray Alanyaspor ile Beşiktaş Antalyaspor kulüpleri arasındaki müsabakalarda aynı şekilde istifa seslerinin yükselmesi halinde futbol kulüplerimizin oyuna geldiği, tuzağa düştüğü de netleşmiş olacaktır demiş. Birincisi, futbol kulüpleri de taraftar e, üzerinde bir hakimiyet sağlayamaz. Futbol kulübü resmi şeyinden e, nedir hesabından işte tweet atar en fazla yapacağı. Belki işte resmi taraftar grubundan mesaj atar. Ondan sonra ne yapacak? Beni gelip nasıl susturacak? Ya da X vatandaşı nasıl susturacak? Ne, ne yapabilecek? Hiçbir şey yapamaz. Ayrıca bu tuzak muzak da değildir. Kardeşim sizin görüşünüze katılmayan herkes tuzağa düşmüş. İşte kullanılıyor, maşa, cart, curt bilmem ne değildir. Ki devam ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi depremde hayatını kaybetmiş vatandaşlarımıza yapılan saygısızlığı, depremde hayatımıza kaybetmiş vatandaşlarımıza yapılan saygısızlık onların hakkını aramak değildir. Bir, elinde güç varken onlara geç yetişmektir. Saygısızlıktır bu yapılan. İki, o insanların o evlerde oturmasına elinde güç varken izin vermektir, denetlememektir. Üç, oradaki insanlar durumlarını belirttiğinde sosyal medyadan eşek gibi siz provokatörsünüz. İşte onu yapan trollere diyorum. Siz provokatörsünüz, teröristsiniz, işte bilmem nesiniz falan filan diye böyle hakaret etmektir. Depremdeki, deprem bölgesindeki insana böyle saygısızlık yaparsın.
Bugün düz vatandaşlardan bahsediyorum. Orada bağıran, sahada hükümet istifa diye bağıran düz vatandaşlardan bahsediyorum. Vallahi de billahi de tallahi de biliyorum ki çoğu elinden ne geliyorsa, para geliyorsa para, kıyafet geliyorsa kıyafet, yemekse yemek, o bölgeye yardım ulaştırmaya çalıştı ya. Bu kadar basit ya olay. Saygısızlık böyle olur kardeşim. Saygısızlık o insanların hakkını aramak değil. Depremde bir tane kardeşimiz öldü. Tweetini retweetledim, üstüne yazdım. Bunda depremin olduğu üçüncü beşinci gün falan gidip bakabilirsiniz. Hanımefendi depremde vefat etti. Bir önceki depremde yazmış ki eğer ben ölürsem bir gün işte benim ee, ölümümü duygusallaştırmayın. Üstüne böyle müzik şunu bunu yapmayın. Benim hakkımı arayın demiş. Bunu diyecek olan ama belki de bizim ulaşamadığımız daha bir sürü insan var. Bizim yaptığımız şey Şeyma ve Şeyma gibilerin hakkını aramak. Bu kadar basit. Yani arkadaşlar size de söyleyeyim yani e, böyle birisi vay siz şunu dediniz zilletsiniz, vay siz şunu dediniz şöylesiniz böylesiniz de yemeyin kardeşim. Ya, kim derse desin hiç önemli değil. Ben zillet falan değilim. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Ülkemi seviyorum, milletimi seviyorum, iyiliğimizi istiyorum. Bu kadar basit. Bunun için de konuşuyorum. Zeynep teşekkür ederim. <coughs> Biraz cam açacağım, içeri sıcak oldu. Devam ediyor Devlet Bey. Ülkemizin böylesi hassas ve acılı günlerinde sporun kirli siyasete alet edilmesini şiddetle kınamaktadır. Yani kirli siyaset görmesek Türkiye'de diyeceğiz ki bu siyaset kirli. Bu kirli siyaset değildir. Kirli siyaset birilerinden para alıp belediyede işte o depremde ölen vatandaşlarımızın oturduğu evlere izin vermektir. İmar affı denen melanete izin vermektir. Göz yummaktır. Kirli siyaset budur. Daha ne boklar, nice boklar, teröristle yan yana falan oturup teröristle işbirliği yapıp birebir canım ciğerim deyip ondan sonra gelip burada millete terörist deyip maval okumaktır. Kirli siyaset budur. Milletin parasını yemektir. Para için haber yapmaktır. Birilerine öncelik sağlamaktır. Böyle çıkar sağlayacağın kişileri yükseltmektir. Kirli siyaset dediğim budur. Vatandaşın oraya çıkıp kendi dileğin, dilediğince hükümet istifa demesi kirli siyaset değildir. Kendi dilediğince Kasımpaşa taraftarı yaptı, Recep Tayyip Erdoğan diye bağırması destekliyorlar. Katılmıyorum ama zerre umurumda değil. Kirli siyaset değildir kardeşim. Ne yapayım? Gidip gırtlaklarına mı çökeceğiz bu adamların biz? Adam fikrini belirtiyor. Bu kadar basit.
Devam ediyoruz. Şiddetle kınıyormuş. Kınayın. Bütün kulüp başkanlarının müsabakaların ya seyircisiz ya da gerekli tedbirlerin alınarak. Gerekli tedbirleri ne yapacaksın mesela? Milletin ağzına bant mı yapıştıracaksınız? Nedir abi gerekli tedbir? Yani gerçekten il, iyice böyle bir şeye doğru, bir romana doğru dönüşmeye başladık ya. Ne yapabileceksin abi? Gerekli tedbir ne? Ne, cam mekanda mı tutacağız milleti? Millet bağırmasın diye. Ağızlarını mı bağlayacağız? Elek şey mi? Elektrikli tasma takalım. Birisi hükümetle alakalı bir eleştiri yaptığında elektrik verelim. Yani ne yapacaksın gerekli tedbir? Ya bak işte güzel kardeşim, canımın içi. Sıkıntı nerede başlıyor biliyor musun? Neyse birazdan şu bitsin, sana döneceğim tekrardan, bekle. Ee, acil ve gerekli adımları atmaları kaçınılmaz görevleridir. Milliyetçi Hareket Partisi konunun takipçisidir. Of yapma ya. Türk futbolunu zillet ve rezalete mahkum etmek isteyenlere göz yummak, alttan almak, sessiz durmak geldiğimiz bu aşamada mümkün değildir demiş. Yani. Sonra da Devlet Bahçeli sanırım Beşiktaş üyeliğinden değil mi? İstifa etmiş. Beşiktaşlı kardeşlerimi tebrik ederim. <clears throat> Yani çok iyi olmuş bence. Ben Beşiktaşlı falan olsaydım yani şey olurdum. Aa ne iyi ya falan <laughs> derdim. Chatte de evet çok şükür yazıyor Beşiktaşlı taraftarlar. Yani aman abi, yayınlarda tepkisini gösteren halkı durdurmak yayıncının görevidir arkadaşlar. Bir şeyler yapayım ben hemen. Böyle bir e, daha sonra bunun ardından Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, başka şeyleri de milletvekilleri falan da Beşiktaş üyeliklerinden e, istifa ediyorlar. Bazıları artık Türkiye biliyorsunuz öyle bir noktaya geldi ki yani maalesef bazıları artık istifa kelimesini kullanmaktan dahi utanıyor, kullanamıyor, korkuyor, tir tir titriyor adam. İstifa diyemem ben diyor. Çünkü benim istifa ben istifa etmem gereken şeyler yaptım. İstifa edemem. O yüzden bunu söylemeyeyim yani, burun kelimesinin yasaklanması gibi aynı. Ben diyor şey çekildim üyelikten. <clears throat> Vallahi öyle tweetler atmışlar. Gidiniz bakınız ya. Evet, chatte kongre üyeliğimle artık daha çok gurur duyuyorum diyen arkadaşlar da var. Sizleri e, tebrik ediyorum arkadaşlar. Şimdi başka ondan sonra tabii bu meseleler tartışılıyor falan. Bazı kulüpler çıktı ortaya. İşte biz şeyimizin, devletimizin yanındayız. Siz devletinizin yanında değilsiniz. Siz hükümet şakşakçısısınız.
Çünkü biliyoruz ki yarın hük- hükümet değişse, sizin e, oradan aldığınız yararların önü kesilse siz en baba muhalif olursunuz. Siz devletinizin yanında falan değilsiniz. Siz hükümetten fayda kazanıyorsunuz. Fayda alıyorsunuz bazı noktalardan. Siz o yüzden falan yapıyorsunuz yani. Yemeyin bizi. İnşaat işlerinizi falan biliyoruz. Dün paylaştık. Kulüp başkanlarını. Çoluk çocuk kandırın yani gidip. Bir de hak şey falan edenler de var böyle. Çaykur Rize'nin falan yazdıklarına gidin bakın yani. Böyle saçma saçma kendi taraftarlarına da söyleyecek yani utanmasa. <clears throat> Daha sonra en son artık ya bunlar ne tepki verecek, şu mu olacak, bu mu olacak falan filan derken Kulüpler Birliği şöyle bir açıklama çekmiş. Tüm renklerimizle, var gücümüzle Kulüpler Birliği olarak ülkemizi derin acıya boğan yüzyılın felaketini yaşadığımız bu zor günlerde spor, bu bir saat önce falan geldi. Ee, Jaham, eyvallah Ahmet abi, hoş geldin, sağ olsun. Öpüyorum. Spor Toto Süper Lig erteleme maçlarında gerçekleşen bazı tezahüratları oluşan gündeme istinaden bu açıklama gereği hasıl olmuştur. Başta futbol olmak üzere sporun ve sporcunun gelişimine katkı vermek, uluslararası müsabakalarda ülkemizi başarıyla temsil etmek, spor severlerin ve taraftarlarımızın gurur duyacağı takımlar kurarak seyir zevki ve sportif kalitesi yüksek müsabakaların oynandığı rekabetçi ligler teşekkül ettirmek kulüplerimizin öncelikli hedefi ve faaliyet alanıdır. Siyasetten ötürü bunun oluşmadığını şey başkanları, kulüp başkanları benden senden iyi biliyor. Beyefendi şunu istiyor, beyefendi bunu istiyor diye gelmiyorlar mı abi size? Şimdi bir bakın yani hepimizden iyi biliyorsunuz ya. Yiyorsunuz mu yani? Yazdığınıza inanıyor musunuz gerçekten? Kendiniz ikna, aa bunu yazıp paylaşınca böyle aa evet ya biz böyle böyle çalışıyoruz falan diyor musunuz harbiden? İnanıyor musunuz yani buna? <coughs> Spor kulüpleri siyasi kurumlar olmadıkları gibi siyasi tartışmaların parçası da değildir. Tam olarak da öyledir. Güzel kardeşim, spor kulüpleri toplumun farklı e, taraflarını bir araya getirir. Bu farklı taraflar da zaman zaman gerek gördüklerinde e, halkın içinden oldukları için, dün bir tane, çünkü Twitter'da eşeğin bir tanesi bana şey dedi. Nasıl taraftar halk demek, öyle bir şey yok falan. Bu taraftarlar bu ülkenin vatandaşı olduğu için halk. Anlıyor musun? Eşek. Şimdi bir başka birisi falan daha böyle bir şey sorar, onu da söyleyeyim yani. Yani bunlar bizim vatandaşımız olduğu için halk bunlar. Binlerce, milyonlarca insandan bahsediyorsun. Ne diyeceğiz? Tabii ki halk. Benim yani ben Galatasaray taraftarıyım. Mesela bu adam Beşiktaş taraftarı, Fenerbahçe taraftarı falan filan, şu bu halk değil miyiz biz artık yani?
Ayrıca siyasi tartışmaların parçası değildir diye Kulüpler Birliği yazı yayınlamış. Fenerbahçeli olsam yani vallahi giderim başkanımın <laughs> gırtlağına falan yapışırım ya. Ciddi misiniz abi siz? Siz bu kulüplere neler çektirdiniz ya? Bu kulüplerin yöneticilerine neler çektirdiniz? Adamların şeyleri kurşunlandı, otobüsleri kurşunlandı. Paralel yapıyla birbirlerine girdiler adamlar, mahkemelerde süründüler. Deli misiniz ya? Ne demek siyasi tartışmaların bir parçası değil? Böyle bu kadar geniş bir topluluk olup siyasi tartışmanın içerisinde bulunmamak mümkün mü ya? Vallahi yani ya da çarşı gezi olayları falan hiç hiç mi abi? Yok, sildik mi hafızayı tamamen? <clears throat> Futbol severler açısından stadyumlar dil, din, ırk, siyasi görüş ayrımının yapılmadığı birlik, beraberlik, kardeşlik, dayanışma ve yardımlaşma gücünün ortaya koyacağı alanlar olmalıdır. Aynen öyledir güzel kardeşim. Burada kesinlikle size katılıyorum. Eğer bir ülkeden e, elli bin insan, hatta daha da üstünde vatandaş ölmüşse bir felakette ve bunun içerisinde de ihmal varsa bu insanlar birleşip din, dil, ırk ayrımı yapmadan birleşip tepki göstermeliler. Tepki göstermemeliler noktasında birleşilmemeli. Tepki göstermeliler. Ya bir de şey diyorlar ya işte deprem oldu bunlar uygun değil lan. Tam olarak işte deprem olduğu için uygun. Canımız yanıyor ya. Canımız yanıyor ya. Ne demek uygun değil? Yani beklendi enkaz altındaki insanlar çıkana kadar. İşte çıkabilen çıktı. Maalesef bir sürü vefat eden vatandaşımız var. Üzerinden üç hafta geçti. Tam olarak üç hafta geçti. E daha ne yapacağız? Hem otu hadi geçti artık, bitti, oturalım o zaman yerimize. Böyle mi yapacağız? Ona tepki gösterme, bunu tepki gösterme. İşte göstermelik biz üç beş tane şey alalım. Müteahhit, iki tane belediye başkanı. Tamam oldu ya, o kadar. Tüm kulüplerimiz ülkemizi ilgilendiren hassas durumlarda bir an bile tereddüt etmeden tavrını ortaya koymuş. Yaşadığımız son afette takdire şayan bir şekilde devletimizin ve milletimizin yanında yer almayı temel vazife bilmiştir. Yine bana devlet hükümet oyunları yapıyorlar. Kelime oyunu yapma kardeşim bana. Bu dönemde kendi aramızdaki rekabeti bir kenara bırakarak tüm taraftarlar ve kulüp yöneticileri olarak bir araya gelip halkımızın acısını bir nebze olsun dindirebilmek için renk fark etmeksizin var gücümüzle çalıştık ve çalışmaya devam ediyoruz. Bununla beraber maçlarda da depremizde vatandaşımız için çok büyük bir dayanışma sergilenmiştir. Bizler kulüpler olarak sadece sahadaki rekabetimizle ilgilenmek ve sportif performansımızla konuşulmak istiyoruz. Kulüpler Birliği olarak devletin milletine, milletin devletine en fazla ihtiyacı olduğu, yüzyılın felaketini yaşadığımız bugünlerde ayrışma değil birleşmenin tarafında olmamız gerektiği vazife kabul ettiğimizi vurguluyoruz. Futbolun muazzam gücünü bu acılı günlerimizde milletçe birlik beraberliğimizi daha da arttırmak, depremzedelerin yaralarını sarmak ve devletimize destek olmak için kullanmanın tam zamanıdır. Güzel kardeşim, yani size bu devlet millet kavramını kim öğretti bilmiyorum ama biz şu an milletin devlete değil, devletin millete yardım etmesi gereken zamandayız. Millet devlete zaten askere giderek, vergi vererek, vatandaşlık görevlerini yerine getirerek her an her saniye yardımcı oluyor. Şu an millet bir bela yaşadı, bir musibet yaşadı. De- milletin devlete ihtiyacı vardı, verdiği paralardan destek alması gerekiyordu. Ki yani devlet de şey değil, devlet böyle garip bir adam değil abi. Canı sıkıldığında gelip o hemşerim al bakayım yüz lira falan değil yani. Bizim verdiğimiz paralarla yapıyor o işi. Milletin devlete ihtiyacı vardı. Ya o yüzden geçeceğim bu şiir edebiyat falan, geç bunları. Bunlar, bunların burada yeri yok. <laughs> Yani burayı, bura, burası onun yeri değil. Geç. Ülkemize bir kez daha geçmiş olsun diyor. Milletimize başsağlığı, yaralılar, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz vesaire diyerekten de bitirmişler arkadaşlar. Böyle bir açıklama yapmışlar. <coughs> Arkadaşlar linkleri birazdan alacağım. Kurban olayım, bir durun. Şurayı bir bitirelim. Burada vallahi ben şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. Ee, Fenerbahçe şey yapmış, retweetlemiş tüm renklerimizle var gücümüzle falan diye ki bayağı tepki görüyor kendi taraftarından da. Ee, hani ben Fenerbahçeli değilim ama diğer takımlara ne kadar tepki gösteriyorsam buraya da aynı şeyi gösteriyorum. Galatasaray'a bakıyorum şu an. Yani Erdem Baba sen <laughs> çok pis bozuşuruz, yapma. Yapma. Bakıyorum hala şeye. Hala paylaşmamışlar bunu. Beşiktaş da daha paylaşmamış. <laughs> Beşiktaşlılar da orada nöbet tutsun arkadaşlar. <laughs> Şeyde bekleyelim sandıkların başında. Senin P K K'lıdan farkın yok. Yemin ederim ilk defa Cimer'e yazıyorum birini demiş. Yazmazsan ananı sikeyim. Tamam, bunu da yaz oraya böyle böyle dedi diye. Çünkü biliyorum olacakları, suç bulamayacaksın. Senin gibi yüz tanesiyle uğraştım. Hepsine karşı dava açtım. Hepsini bağırttırıyorum şu an. Çünkü ben neyin suç neyin suç olmadığını biliyorum. Ona göre hareket ediyorum. Analarınız babalarınız arayıp ağlıyor, ayaklarımıza kapanıyorlar. Ne olur geri çekin, çocuktur, bir hata yapmış falan diye. Tamam. Et. Sonra da bunu da ekle. Böyle böyle de dedi diye. Ben suç işlemedim. Ben vatanımı, milletimi sevdiğim için iyiliğimizi düşünüyorum. Bunun için konuşuyorum. Ee, çağırırlarsa da ifadeye gider paşa paşa ifademi veririm. Burada söylediklerimin hepsini de söylerim. Ha dediğim gibi olacağı biliyorum. Ben kovuşturmaya yer yoktur kararı çıkacak. Çünkü suç işlemedim. Sana karşı dava açacağım. Senden gelen parayı da ahbaba göndereceğim ki yesinler. Bu birinci kısmı. İkinci kısmı, E, klavye başında böyle yazmak çok kolay, çok basit oluyor. Benim çocukluğum, babam polis memuru olduğu için Adıyaman'da P K K'lı, babam P K K'ları falan anasını sikerken o doğuda geçti. Tamam, benim adımı falan bu konuda ağzına alırken böyle bir ağzını çalkalayacaksın. Tüküreceksin, bir abdest alacaksın. Ondan sonra gelip belki hani bana böyle bir şey yazabilirsin. Tamam. Türkler alıştınız böyle her hoşunuza gitmeyene yok terörist, yok şucu, yok bucu bilmem ne falan filan demeye. Terörist arıyorsan git ağababalarının fotoğraflarını ara internette. Fethullah'ın taşlarını kim ağzına almış, çözüm çözüm diye Abdullah Öcalan'ın dalgayı kim bilmem ne taraflarında dolandırmış, onları görün, onlara bakın, tamam. Elhamdülillah biz tarafı falan fark etmeden, yok şucu yok bucu, şuraya yakın buraya uzak fark etmeden bütün terör örgütlerinin karşısındayız. Elimizden gücümüzden ne geliyorsa, kamuoyu oluşturabiliyorsak kamuoyuyla, maddi olarak olabiliyorsa maddi olarak hepsinin karşısındayız. Ee, sizinle beraber sikeceğiz, hiç merak etme yani. Git şimdi de nereye şikayet ediyorsan et, hadi yürü. Ben bir sigara içeyim. <laughs> Ben bugün biraz sinirliyim. <coughs> Sinirle konuşup zararlı oturacaksın. Arkadaşlar, sinirli olsam dahi suç işlemediğimi biliyorum. Suç işleyecek hiçbir şey söylemiyorum. Ee, mesela bu arkadaşa hakaret ettin suç falan diyecekler. Arkadaşın adı belli değil, sanı belli değil, kime ettim belli değil. Ben suç işleyecek hiçbir şey yapmıyorum. Diğer konularda da ne devlete, ne hükümete, ne herhangi bir yetkiliye ağzımdan hakaret olabilecek herhangi bir şey çıkmadı. Düz bir vatandaş olarak, normal sıradan bir vatandaş olarak e, burada yanlış gördüğüm şeylerin, ben şunu şunu yanlış olduğunu, haksız olduğunu, kötü olduğunu düşünüyorum diye gösteriyorum. Bu kadar basit. Tamam. Sen sövünce açığa sövüyorum, adam sövünce dava. Şimdi bütün cehaletiyle mesaj atmış. <laughs> Bak güzel kardeşim. Adam bana sövdüğünde benim burada görüntüm var. Adım belli, sanım belli, kim olduğum belli. Bana bizzat kişiliğime sövmüş olduğu için bu dava açılabilir oluyor. Ben adama sövdüğümde adamın adı belli değil. Kim olduğu belli değil. İsmi yok. Zikretmedim, zikredemem de yok ismi. Boş biri yani, X. Herhangi biri olabilir. Soyut. Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden evet, tam olarak da dediğin gibi oluyor. Yani. <clears throat> Adamın adı sallıyorum. Excalibur yetmiş üç ki onu da şey yapayım, okumadım da. Excalibur, who is Excalibur yetmiş üç? <clears throat> Vallahi arkadaşlar bir de yani şu sinirlisin falan diyorsunuz da evet bugün normalden biraz daha fazla sinirliyim. Bırakın da sinirli olayım arkadaşlar. Ya oğlum elli bin insan öldü geçen hafta. Alo. Ve ciddi ihmaller var işin içerisinde. Ya sinirli tabii ki olayım ya. Ya ben buna sinirlenmeyeceksem neye sinirleneceğim? Bak güzel kardeşim yani şimdi benim ailem Niğde'deler biliyorsunuz. Niğde'de zangır zangır deprem olmaya devam ediyor. Diğer bölgelerden de etkileniyor. Kendi şeyinde de oluyor Niğde'de. Benim anam babam ölse ben sinirlenmeyecek miyim? Sinirlenirim. Ben illa anam babam öldüğünde mi sinirlenmeliyim kardeşim? Yarın belki Allah muhafaza onların da başına bir şey gelecek. Ben bunun devam etmesini istemiyorum. İhmallerin, ihmallere sebep olanların istifa etmesini, görevden el çekmesini, bundan sonra da ihmale sebep olabilecek insanların başa gelmemesini istiyorum. Bu kadar basit. Yani o kadar korktuk, o kadar sindirildik ki. Yani azıcık sesimizi yükselterek konuşsak size kızmıyorum bu konuda. Ama böyle olmayın. Aman dikkat et falan. Abi ben dikkat ediyorum zaten. Ben suç işlemiyorum ki. Yazık değil mi? Ay, yarın bir gün İstanbul depremi olacak. Ben burada öleceğim belki de. Siz benim hakkımı savunmayacak mısınız? Biliyorum ki savunacak insanlar çıkacak. Ya daha fazla insan bu, bundan ötürü zarar görmesin istiyorum ya. Bu mesele bu. Deme öyle değil, öyle abi. Aranızdan bazıları o depremde hayatını kaybedecek arkadaşlar. Yani söylemesi kötü ya da çirkin geliyor olabilir, sizi üzüyor olabilir ama böyle yani. Dedim ki belki ben de öleceğim. Bilmiyorum ki nerede olacağım, ne bitecek. Hangi bina güvenli, hangisi değil. Biz oradan buradan para alan, yararına, birilerinin yararına konuşan insanlar da değiliz. Bize para teklif edecek adamın anasını siker boğar köşeye atarız çünkü çok özür dileyerek söylüyorum. Bizim burada konuşmamızda tek bir amaç var. Biz sevdiklerimiz, bu ülkenin insanları zarar görmesin. Bu, bu kadar yani. Bu bitti. Tek bir amacı var. Biliyorum ki çoğunuz da aynı fikirdesiniz yani. Bunun için tepki gösterenler tepki gösteriyor çoğu.